Of, ekran paylaştı öğretmen. Ne yapacağım? Sesimi de açamıyorum. Ee, nasıl yapacağım? Öğretmenim duymuyorum sizi. Ekran mı paylaştınız? Ne yaptınız? Ya internetim de dondu. Herkes dondu. Ne oluyor? Benim mi internetim gitti? Ne oluyor? Üf, ne oluyor ya? Of, sonunda geldi. De ders bitti yani. Yapacak bir şeyim yok. Şu an yapacağız yani. Dördün karesi üçün küpü kaçtır? Öğretmenim. Zeynep.
dördün karesi on altı, üçün küpü yirmi yedidir.
Tamam. O zaman toplayalım. Evet Zeynep.
kırk üç.
Teşekkür ederim. Lali lali lali.
Evet, şimdi bugün fen dersimize başlıyoruz ve günaydın Arda, sen de gelmişsin. Bugünkü e, konumuz biyoçeşitlilik. Ödevimiz var, kavram haritası. Yarına kadar kavram haritası ödevimizi bekliyorum. Arda, sana bir soru soracağım.
Evet öğretmenim.
Şimdi sana bir soru soracağım. Tahtaya bak lütfen. Evet Arda. Aşağıdakilerden hangisinin nesli tükenmiştir? A. Kaplan, B. Panda, C. Asya fili, D. Balık.
C öğretmenim.
Evet Arda, neden?
Çünkü, çünkü öğretmenim kaplan, e, panda ve balık nesli tükenmemiştir.
Evet, doğru cevap verdin. Tebrikler.
Hadi Zeynep, ders başlayacak.
Ya kaç dakika var?
on dakika yirmi dakika var.
Tamam, o zaman biraz daha yatayım.
Tamam Zeynep.
Dur bari.
Hadi Zeynep, beş dakika kaldı.
Ya baba.
Ne yapayım, ben yapmıyorum bu dersleri.
Ama boynum ağrıyor.
Hadi kalk.
Işığı da açmışsın.
Zeynep hadi kalk.
Hmm. Tamam, iki dakika.
Tamam. Hadi kalk Zeynep.
Ha, tamam geliyorum. Bu, bu ders ne?
Türkçe.
Ama zaten Türkçe hep geç giriyor. Biraz daha uyuyayım.
Hadi. Türkçe geç gelmiyor.
Hayır ama ben biraz daha uyumak istiyorum.
Ya hadi derse gir bari kaçırma.
Ya kaç dakika var?
On üç dakika var.
Aa, tamam, toka getir o zaman.
Ne getireyim?
Toka.
Tamam.
Ya ders başlamış. Of, zaten dondu bak, internet şeyi kalmadı. Bak bunlar dondu hep. Ya yardım et.
Efendim Zeynep.
Ama yardım et, ben yapamıyorum. İnternet dondu.
Efendim Zeynep, ne oldu yine?
İnternet dondu.
Yapacak bir şeyim yok.
Ama ben yapma, uyumak istiyorum ben.
Yapacak bir şeyim yok. Yani şu an uyuyamazsın.
O zaman bana yardım et. İnternet dondu.
Tamam.
Tamam, donma gitmiş. Öğretmen ekran paylaş. Ama ders ders Türkçe olduğuna emin misin? Bu robotik.
Eminim.
Hmm, tamam. Hiçbir şey anlamadım.
Uykulusun çünkü.